Su gölü olan Konya Ovası'ndaki Beyşehir Gölü'nde yetişen Nilüfer çiçekleri görsel şölen sunuyor. Koruma altındaki Nilüfer çiçeklerini kopartmanın cezası ise yetmiş üç bin lira. AHABER muhabiri İbrahim Doğan ve konuğu Beyşehir'den karşımızda.
Sultan Alaaddin Keykubat'ın cennet ya burasıdır ya da buranın altında dediği Beyşehir Gölü görsel şölen oluşturuyor ve tabii Nilüfer çiçekleri de açmaya başladı. Suyun üstüne beş ila on metre altında ise kökü bulunuyor Nilüfer çiçeklerinin. O çiçeklerinin koparılmasının ise bir cezası var. Hemen yayın konuğuma dönmek istiyorum. Beyşehir Kültür ve Turizm Derneği Başkanı Mustafa Büyükkafalı. Efendim hoş geldiniz. Nedir cezası Nilüfer çiçeklerinin koparmanın?
Evet, öncelikle sizler de hoş geldiniz. Türkiye'nin e, en büyük tatlı su gölü olan Beyşehir Gölü'ne hoş geldiniz. Aynı zamanda bu büyüklükte olan Nilüfer Bahçesi'ne de hoş geldiniz. E, Nilüfer, bu nilüferlerin koparılması e, yetmiş altı bin lira cezası olan e, bir, endemik bir bitkidir. Ve Türkiye genelinde dokuz çeşidi görülmesine rağmen burada sadece iki tanesini görebiliyoruz. Sarı ve beyaz olanlarını görüyoruz. Şu anda e, Nisan ayı sonlarına doğru çıkmaya başladılar. Bunlar Ekim sonuna kadar da devam edecekler.
Peki kökü yerin kaç metre altında bulunuyor?
beş ila on arası diyebiliriz. Bazı yerler daha bir bir buçuk metre aralıkları da olabilir. Ama beş ila on dememiz lazım genel olarak.
Nilüfer çiçeklerinin özelliği nedir? Ee, genellikle sığ bölgelerde mi yetişir?
Yani sulak alanlarda yetişir. E, sağlık sektöründe de kullanıldığını biliyoruz. E, bazı köklerinde zehirli olduğunu da biliyoruz. Ama en çok da süs bitkisi olarak kullanılmış Mısır döneminde. E, literatürde geçen adı da lotus çiçeğidir.
Yani çok sulak yerde yetişir değil mi? Yani suyla büyüyen, suyla açan bir bitki.
Evet, sulak yerler. Aynen, tabii suyla sulak bölgelerde yetişir.
Peki bu çiçeğin koparılmasının e, cezası, ceza verilmesinin, bu kadar ceza yetmiş üç ila yetmiş altı bin lira arasında ceza verilmesinin nedeni bu doğa, doğal güzelliği korumak mı?
Hem doğal güzelliği korumak hem de endemik bir bitki olarak da geçiyor bu. Tabii e, koparıldıkça e, şeyi geçecek. Koparılması milli parklar tarafından ve koruma kanunları tarafından yasak.
Beyşehir Gölü'nün tamamı Nilüfer çiçekleriyle mi çevrili yoksa bölge bölge mi var?
Sığ alanlarda var ama bu bölümde yedi kilometrelik bir alanda e, en çok burada görülüyor. Bazı sığ bölümlerde de var tabii ki Beyşehir Gölü'nde.
Sadece çiçekler değil, yukarıda yapraklar da görüyoruz ki suyun yüzeyini tamamen kaplamış bir e, yaprak bütünü var. O Nilüfer çiçeğinin yaprağı mı?
Evet, onların yaprağı, onlar da aynı şekilde e, Nisan ayları sonlarına doğru çıkar. Fotoğrafçılar için e, çok dikkat çeken bir çiçektir. Aynı zamanda fotojeniktir. Bu yüzden fotoğrafçılar, doğacılar burayı devamlı ziyaret ederler.
Ee, özellikle yılda e, birçok organizasyon da yapılıyor değil mi? Fotoğrafçıların uğrak noktası haline geldi.
Evet, e, fotoğrafçılar buraya e, devamlı etkinlikler düzenleyerek fotoğrafçıları buraya getirtiyoruz.
E, bu noktada e, tabii düğün fotoğrafçılarının da uğrak noktası.
Şu anda o da başladı. Evet, koruma kanununa göre e, özel izinlerle e, onlar da çıkabiliyorlar. E, tabii buralar koruma altında olduğu için bizler de izinler çıkabiliyoruz buralara. E, yasal izinler alındıktan sonra buralar bir turizme kazandırılacak güzel bir nokta.
Beyşehir Gölü'nde son dönemde e, tabii kuraklık da var ama suyun durumu ne? E, bir artış söz konusu mu son yağışlardan sonra?
E, yağışların daha çok toprağı doyurduğunu biliyoruz. E, Beyşehir Gölü'ne çok fazla katkısı olmadı ama tabii ki kötünün iyisi. E, bu devam eden yağışlarla biraz daha yükselecek, evet.
Bölgede balıkçılık da had safhada. Birçok kişi geçimini balıkçılıkla da sağlıyor.
Evet, Beyşehir Gölü'nde e, balıkçılarımız da e, mevcut. Geçimini buradan sağlarlar. E, o da dün e, dün açıldı yasakları. Onlar da artık balığa çıkabiliyorlar artık.
Ee, geçtiğimiz yıllarda tabii biz de haber yapmıştık. Buzları kırarak e, geçimlerini sağlamak için göle açılmışlardı balıkçılar.
Evet, bin yüz metre yüksekliğinde olan Beyşehir tabii e, soğukları biraz sert geçiyor. Kışları sert, sert geçiyor. E, buzda da balıkçılar mücadele edip e, buzları kırarak e, balığa çıktıkları zamanlar çok oldu.
Nilüfer çiçeklerine tekrar dönecek olursak e, aralıklarla mı çıkıyor yoksa böyle biraz daha sık, e, daha fazla Nilüfer çiçeği görüyor muyuz ilerleyen dönemlerde?
Şimdi bulunduğumuz alan böyle e, biraz seyrek ama ilerlerde tabii sık bölümleri var. Sarı çeşitleri var. Sarı olan farklı nilüferler var.
Mustafa Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Çok çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Tabii Beyşehir Gölü'nün olmazsa olmazı Nilüfer çiçeği ve bu noktada Nisan ayından itibaren açmaya başlıyor ve gölün kenar kısmında yedi kilometrelik bir alan var Nilüfer çiçeğinin kaplı olduğu ve o çiçeğin koparılmasının cezasının ise dudak uçuklattığını yetmiş üç bin ila yetmiş altı bin lira arasında değiştiğini belirtebiliriz. Tabii bunların hepsi doğayı korumak için ve tabii bu görsel şöleni korumak için.